Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammet Kökten, seçim çalışmaları kapsamında Fethiye Çalış Su Ürünleri Kooperatifi ile Çalış Turizm ve Tanıtma Derneği'ni ziyaret etti. İlk olarak Fethiye Çalış Su Ürünleri Kooperatifi yöneticileri ve üyelerini ziyaret eden Başkan Adayı Muhammet Kökten, sorunları ve talepleri dinledi. Çalış'ta bulunan kanalın temizlenmesi talebinde bulunan kooperatif üyelerine sorunu en kısa sürede çözeceklerinin sözünü veren Kökten, çözüm önerileri ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Daha sonra Çalış Turizm ve Tanıtma Derneği Başkanı Mete Ay ve yönetimi ile bir araya gelen aday Kökten, turizm sektörü ve Çalış bölgesine yönelik projeleri hakkında bilgiler aktardı.
Evet başkanım, bugün Çalış'tasınız. Çalış Derneği'ni ve kooperatifini ziyaret ettiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bugün Çalış Derneğimizdeyiz. Mete Başkanımızla birlikteyiz. İki turizmci bir araya geldik. Önümüzdeki 5 yıl içerisinde Fethiye'mizi 12 ay turizmi nasıl kavuştururuz? 12 ay turizm nasıl yaparız? Vatandaşımızın, esnafımızın gelirini nasıl arttırırız? Bunlarla ilgili kendisiyle güzel bir sohbetimiz oldu. Fikir birliğimiz oldu. O yüzden kendisine göstermiş olduğu misafirperverlikten dolayı çok teşekkür ederim. Önümüzdeki 5 yıl boyunca birlikte, beraber, omuz omuza çalışıp Fethiye'mizi hak ettiği yere beraber taşıyacağımızı görüştük. Kendisine tekrardan teşekkür ediyorum misafirperverliği için.
Evet başkanım, ayrıca ziyaretlerinizde 12 ay turizm ve arkamızda bulunan kanalla ilgili istek ve talepler var. Projelerinizden bahseder misiniz?
Evet, 12 ay turizmle ilgili, kültürel turizmle ilgili konuşmalarımız oldu. Evet, burada projeler ürettik. Aynı fikirleri düşünüyoruz, aynı dili konuşabiliyoruz. Bunun haricinde de evet, bu arkamızda görmüş olduğunuz kanalla ilgili Çalış Kooperatifimizin bizden istekleri var. İnşallah 1 Nisan itibariyle onların da isteklerini yerine getireceğiz. Birlikte beraber çok daha güzel, yaşanılabilir bir Fethiye haline getirip birlikte beraber kazanacağız diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet başkanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle Muhammed Başkanıma teşekkür ediyorum. Bugün Çalış Turizm ve Tanıtma Derneği'ni bizleri ziyaret ettiği için. Bizler mutluyuz. Niye mutluyuz? Çünkü bir iktidar partisinden, AK Parti'den bizlerden birisinin, bir turizmci emekçisinin başkan adayı olmasından dolayı mutluluk yaşıyoruz. Çünkü bizim ne düşündüğümüzü, bizlerin sorunlarını çok çok iyi biliyor ve paylaşımlarımız da o boyutta oldu zaten. Kendisine, Muhammed Başkanıma bu çıktığı yolda başarılar diliyorum. Eminim başarılı olacaktır.